E, Tomassi'nin dokuz numaralı Demirden Kanunu: ASLA kendini küçültme, bir kadına güçsüz, kırılgan olduğunu ima edecek bir söz söyleme diyor.
Bu dokuz numaralı kural Türkiye'de çok ihlal edilen bir kural. Çünkü bizde arabesk kültür var.
Ha, evet, evet.
Orada mesela ço- örnek verdiği çocuğun mektubunu okursanız kıza, çok yapılan bir hata bu. Yani duyarlı tarafına hitap etmek için kendi güçsüzlüklerini, kırılganlıklarını kıza açmak. Mesela kızın önünde ağladı mı, onun için ne kadar sersefil olduğunu gösterdi mi, kızın kendisini seveceğini sanıyor. Ama tek yaptığın şey kendinin ödül olmadığını göstermek. Adam yalvarıyor, ağlıyor mesela. Bunun kızın dönmesi için iyi bir strateji olduğunu düşünüyor. Ya da bir kıza yürüyor. Kız bir konuşma esnasında kendi zayıflıklarını, kırılganlıklarını ortaya atıyor kıza. Ya da bu çocukta olduğu gibi eğer buradaki örneği okursanız adam dikkat ederseniz kendisini sürekli aşağılıyor aslında. Ne kadar sıkıcı olduğumu fark ettim. Uyuşukluğumun sebebi. Böyle mesajlar attığın için nasıl iğrendiğini biliyorum. Kim bilir ne kadar kafasız olduğumu düşündün. Yani bunları söylüyor arka arkaya ki şey, yani kızın anne tarafını oynamaya çalışıyor aslında dikkat ederseniz. Aç e, ve şey e, sevecen, şefkatli ama o şey anaçlık, sevecenlik, şefkat bir kadının cinsel partnerine değil çocuklara ayrılmış bir özelliği. Ya da aslında başka insanlara da gösterebilir. Bir köpeğe bile gösterebilir. Evsiz kalmış birine bile gösterebilir ama iş, işin içine cinsel partnerlik girince bunlar o e, bağlamda kullanılacak şeyler değil. Özellikle arabeske kaçmak Türkiye'de çok yaygın. O bin dokuz yüz seksenlerin arabesk filmleri var ya, adam ağlaya ağlaya şarkı söylüyor ve işte Koşan mı artık olur, Banu Alkan mı olur, kim oluyorsa kadın ağlaya ağlaya onu izliyor. Beni ne kadar seviyormuş bak, ne kadar ağlıyor, ne kadar bitmiş falan filan diye. Yani bu tamamen dokuz numaralı kanuna ters ve genelde biliyorsunuz ters tepiyor.
Bu kendi stratejisi aslında. Kendin olursan kadınlar seni beğenir. Oysa ki böyle davrandığında sadece <laughs> evet doğru yani şey yapıyorsun aslında, kadının seni sadece senin sağlayıcılık tarafı yüzünden sevmesini diretiyorsun.
Kendinden de aşağı bir şey ağlarsam.
Sevmesi konusunda diretiyorsun ya da.
Türkiye'de bunun tepe noktası herhalde şeydir. Nikahına çağır beni sevgilim olayı.
Tabii Ümit, Ümit, tabii Ümit Besen miydi?
Evet, o kadar e, kendimi aşağılıyorum belki sever modu.
İlginç ama bir kadın seni, seni acıyarak seni seviyorsa bu erkeğe nasıl bir haz verebilir ki? Gerçekten böyle bir şey var diyelim. Yani sen yalvardın diye kadın seni kabul ediyor mesela. Bu bir erkeğe nasıl haz verebilir ki? Sen güçsüzsün diye kabul ediyor. Seni kanatlarının altına alıyor aslında.
Öyle çok az kadın vardır veya yaşları genç değildir. Acındırmaya çalışmak çok kullanılan ama tamamen çalışmayan bir yöntem.
E tabii direkt kadının çünkü hipergamisinde alt seviye iniyorsun. Bozuyorsun üstünlüğü. Hiç şansın yok.
Ya düşünsene,
Olsa da aldatılırsın.
bunun altta yatan mekanizmasını düşünsene. Ben bu adamla beraber olursam, bu adamla çocuk yaparsam, işte mağaranın dışındaki kılıç diş, karşı mağaradaki izbandutlar falan filan saldırırsa bu beni koruyabilir mi? Bir bakıyorsun adam acınılacak halde, yani bu koruyabilir mi seni? Hayır. Kızın içindeki tüm ilkel mekanizmalara mesaj gönderiyorsun beni seçme diye.
Evet.